Baksana, bir şey söyleyeceğim. Bakar mısınız? Bir şey söyleyeceğim. Oha! Ay ne desem çeviriyor bu, koptum ya. Ne söylersem tercüme ediyor. Yalnız hiç çekemeyeceğim. Bütün gece otladım. Üf, çekemiyorum. Zaten bütün gece ders çalıştım. Oha! İnanamıyorum yalnız Pelinsu'nun ayakkabıları ateş ediyor. İnanamıyorum. Pelinsu'nun ayakkabıları çok güzel. Berke manita mı yapmış? Berke'nin sevgilisi mi varmış? Neyse ya. Ex'ten next olmaz zaten. Neyse. Eski sevgiliyle tekrar sevgili olunmaz. Ay neyse, ben de çıkıp ortamlara bakayım bari. Ben de dışarıya çıkıp eğleneyim. Pardon, ben bir tane grande double shot, yok tek shot, laktozsuz sütlü, karamel macchiato, bol köpüklü, non-fat, duble karamel, um, americano shotlı, e, latte istiyorum. Aa, teşekkürler. Pardon, bir adet köpüklü kahve alabilir miyim? Ay, işim şişti ya. Bu da hepten atarlı çıktı. Allah'ım yarabbim, kal geldi bana ya. Bir şey söyleyeyim, ağzıma tıkıyor yani lafı. Aa, bir hanımefendiye yakışıyor mu? Ay güzelim Türkçemizi ne hale getirdiniz. Ben çeviremiyorum, kusura bakmayın. Fuck. Lanet olsun. O zaman teşekkürler. Ve bir tane Google Translate selfish. O zaman bir öz çekim. Şimdi Google, hashtag, hashtag Google, hashtag Translate, hashtag happy time, hashtag öpücük, hashtag düzgün Türkçe. Kalp, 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 kalp.